Duyduk duymadık demeyin. Duyduk duymadık demeyin. Adem'le Fatma'dan olma Âdemoğlu Ali Türkiye'nin en zengin adamıdır.
Hadi kız, üstünü başını değiştir, süslen, püslen, seni Âdemoğlu'na veriyorum, hadi durma koş!
Duymadık demeyin. Âdemoğlu Ali Türkiye'nin en zengin adamıdır.
Başımda bere, elimde sarma, denden
Bay bay, bay bay, güle güle.
Yere doğru. Başımda bere, elimde sarma, denden doğru. Gidiyorum Tatar'ın gittiği yere doğru.
Alim, Âdemoğlu Alim, evladım benim. Ben sana küstüm. O kadınlarla haber gönderdim, niye gelmedin ha? Hmm. Hemen gönderin Âdemoğlu'nu, gelsin alsın dedim. Helalıdır dedim. Söylemediler mi sana? İhtiyar bunaklar ne olacak? Madem Âdemoğlu gelmedi, biz gideriz dedik. Âdemoğlu yoksuldur, verme ona kızı dediler. Ben dedim ki, Âdemoğlu yoksuldur ama adam gibi adamdır. Dünyada adam mı kalmadı dediler. Dürüst çocuktur dedim, geldim buraya. Al kızımı, helalini gör. Nasıl istersen öyle kullan. Senden iyisini mi bulacak? Al!
Şimdi beni rahatsız etme. Uykum geldi, uyuyacağım muhtar. Kızım amcana yolu göster, kapat kapıyı.
Âdemoğlu'nun başına talip kuşu kondu. Büyük vasiyet, yüz yirmi beş milyon mark.
Kronun Allah, şu tipe bak!
İyi akşamlar sayın seyirciler. Âdemoğlu Ali Üvez adındaki vatandaşımız bugün büyük bir servetin sahibi oldu. Kızıyla birlikte yaşamakta olan Âdemoğlu Ali Üvez'e bugün açılan vasiyetnameyle Alman vatandaşı Hans Klaus Schwarz tarafından yüz yirmi beş milyon Batı Alman markı bırakıldı. yüz yirmi beş milyon Batı Alman markının Ali Üvez'e bir süre önce Hans Klaus Schwarz'a yaptığı yardım nedeniyle bırakıldığı ve Âdemoğlu'nun vasiyet okunduktan sonra hiç gülmediği, herhangi bir sevinç göstermediği bildirildi.
Hayatında hiç gülmemiş, biz güldük mü?
Gülemezsin tabii, diş mi kalmış ağzında?
Fazla tartışmaya zaman yok, boşuna zaman harcamayalım.
Haklısınız efendim, bir an önce tartışmayı karara bağlayalım.
Olayı özetlemekte yarar var.
E kim özetleyecek?
Ben özetleyeyim.
Buyurun.
Bilindiği gibi Âdemoğlu hayatı boyunca acı çekmiş bir adam.
Hiç gülmemiş. Yoksul, topraksız biri. Karısı yok ve kızıyla beraber yaşıyor. İşte gazetemiz gerçekleştireceği büyük bir kampanya ile Ademoğlu'nu güldürene büyük para ödülü verecek. Ve tabii bu büyük kampanyayı Ademoğlu'na kabul ettirmemiz gerekiyor.
Onun için merak etmeyin. Ben onun danışmanı olarak bütün işleriyle ilgileneceğim. O görev bana ait.
O zaman Ademoğlu'nu güldürecek olana verilecek olan para miktarına gelelim.
Ademoğlu Ali Bey evde mi acaba?
Baba, müdür bey geldi.
Sonra hallederiz, kusura bakma, tamam mı? Heh.
Merhaba efendim.
Merhaba.
Sizi gazetemizin genel müdürüyle tanıştırayım. Sayın müdürüm, sizi Ademoğlu Ali Bey'le tanıştırayım efendim. Buyurun efendim. Buyurun. Ademoğlu Ali Bey, Nevzat Bey.
Adem Bey!
Ne var?
Misafirleriniz var. Masayla sandalyeleri nereye yerleştireyim?
Kırık çanağı yok, ayran içecek, kahveye gelir, fincan beğenmez. Ling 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 ling.
Sayın Ademoğlu, malumunuz siz hayatta hiç gülmemiş birisiniz. Gazetemiz sizi güldürmeyi başarana on yedi milyar vermeyi amaçlıyor. Size de kampanyamıza bulunacağınız katkılardan dolayı süper lüks bir yalı ve bu limuzini hediye edeceğiz. Şoförü de her an emrinizde. Ayrıca bütün giyim masrafları da bize ait.
Vallahi ne diyeyim, siz bilirsiniz.
Sayın Ademoğlu, elbette sizin yapacaklarınızın karşılığı bu değil. Ama ilk başlangıç için uygundur derim ben.
Allah Ademoğluna yürü ya kulum demiş.
Yürü ya kulum dememiş. Koş ya kulum koş demiş. Lingi lingi ling.
Şoförünüz İsmail Bey her an emrinizde. Konuştuğumuz gibi biz kampanyaya hemen başlayacağız. Anlaştığımıza çok sevindim.
Ben de.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Bye.
Güle güle. Ademoğlu Ali.